Bugün Sols Rng'de çıkan epik anlarımızı göstereceğiz. Ve lütfen abone olun. A- e, size e, abone olun. Abone olun. Abone ol, abone ol, abone abone ab, ab, abone.
He, ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Ama tıkla come on. Aa, yardım edin. Bu şehre daha.
Hmm.
Hadi bunlar iyi ya.
Yani gelseydi yani.
Vallahi keşke bunlar gelseydi.
Ama gelmedi.
Sekiz.
Belki R sekiz nokta ne? Brock mu oluyor? Eyo. Eyo. Keşke böyle rengini falan çekseydi.
Hı hı. Her rengi değişiyor.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor? Iı, ıı, Celestial Divine. Iı, ıı, ıı. Iı, ıı. Üçüncü.
Aa, yeter.
Üçüncü ordu. Üçüncü ordu. Üç tane Storm Hurricane'im var şimdi de. Üç, üçüncü Celestial Divine.
Hmm.
Iı.
Hmm.
Hihi ha. Neyse.
Neyse,
Neyse.
Hadi.
Hala. Tamam yani. Orta.
Onu boş ver, o kötü ya. Hiç kötü kötü.
O. İyi. İyi bu arada.
Geride geride. Ne? Brawler? Brawl Stars? Oh my god.
Ayo Brawl Stars. Hmm.
Tamam geç hadi. Yok yok.
Peki o iyi duruyor bu arada.
Ya bok gibi.
bir milyon yani.
Ya. İyi tamam.
Evet. Bunun eklenmesi lazım.
Güzel. Harbi bak. Oyuna silah ekliyorlar. Bunu eklemiyorlar ama.
Oyuna oyuna böyle silah ekliyorlar. Yani oyuna bunu ekliyorlar. Bunu neden eklemiyorlar?
Harbiden ha.
Ya o kadar korkunç bile yani.
Çok güzel bu arada ya. Nul'a özel item. Aa, Nul'a özel aura.
Harbi. Yani birazcık korkunç gözüküyor ama.
Nul'a özel de Defiant geldi. Kanka bu arada ağzındaki o dikenleri falan göstermezler. Yani bu kararlı olsun.
Yani bak ana yani diken. Hmm.
Hı, bunun ağzının içine girsen tamam.
E şimdi özelliği açacak. Özelliği açacak galiba. A X. Aynen özellik. Rar. Yani.
Ha, bu gelse iyi olurdu. sekiz milyon falan.
Ay yok abi ya.
Nul'a özel.
elli milyon, elli milyon hak ediyor.
Nul'a özel sekiz milyon.
elli milyon Nur'da beş milyon falan.
Yani kanka Celestial Divine yedi milyonsa
Bu zaten bu ekrandı. Symphony.
yani. Yeni şeylere bakalım.
Ya dün mü ne Matrix Work mı ne gelecekmiş. Celestial Divine az önce çıkardım zaten. Hı hı.
Hmm, hmm. Bunun eklenmesi lazım ya. Komik.
Komik de değil, güzel ya.
Aynen bak. Bunun ekle...
Ne değişti ki Allah Allah.
Hmm. E, kromatiğe dönmüş birazcık. Bir de kırmızıya dönüyor. Ve Sans. Yani.
Yok kötü.
Yani gelse iyi olabilir.
Hani iyi de gelmesin.
Gelse iyi olabilir. İyi olabilir.
Daha yeni geldi ama. Daha yeni geldi.
Bu da Nur'a özel olabilir bu arada. Ama ama yüz on bir milyon yani.
Aynen bak bu da güzel. Blok falan.
Hmm.
Ya on bir Nulu özel on bin, on, on bir milyon. Hı.
Aynen ya. Neyse. Hmm. Hmm.
Çünkü Ah.
Money, money,
Money. Ha, video başladı galiba.
money, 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 money.
Ha, gel be.
Ya gir be. Ya.
Gel, alayım.
Lucky Potion. Bir tane. Hiç işime yaramayacak.
Bir tane.
Çünkü fazla Lucky Potion'um var.
Hı hı.
Ama yine de.
Bir kadar.
Az önce Celestial Divine.
Gel lan buraya.
Ne? Hayır. Ee,
<chuckles>
P V P mi açık değil? Hmm.
Ya ee, sen de. Özelliğim gitti mesela.
Hmm. Hmm.
Özelliğimi geri ver. Ne?
Ya. Hmm.
Ben çıkıyorum. Rar. Tamam baba çıkacağım şimdi.
Hmm, çıkıyormuş arkadaş. Hmm.
Rar.
Ra.
Gelirim sonra. Rar.
Evet.
Hı. Of ya. Hı.
Ben bir şey çıkarırsam sizinle tekrar konuşurum. Neyse. Hihihi ha.